Ben sana bir şey verelim.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle bu bize göreve yeni başladığımız şu günlerde çok büyük bir hediye oldu gerçekten. Burada bizi duygulandıran bu başarının zeminini oluşturan hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki Çin'e bir 10 gün öncesinde müsabakaya katıldık. Bizim için zorlu bir süreçti. Hava koşulları özellikle çok zordu. Dünya şampiyonası, olimpiyatlardan sonraki en zor organizasyonlardan bir tanesi. Tabii biz bunun üstesinde geldik. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Uzun bir kamp süreci geçirdik. Ve dünya şampiyonasına katıldığımız zaman tabii güçlü rakiplerimiz vardı. Olimpiyatın seçili sporcularından birçok sporcu vardı ve bu yürüyüş branşında ülke olarak Çin çok güçlü bir ülke halindeydi orada. Bizden 1-0 öndelerdi tabii. Bizim için de zor olmadı. Biz de kolay bir sporcu değiliz. Aynı zamanda olimpiyatlarda yer aldık. Dünya şampiyonalarında daha önce de dünyada birçok madalyalarımız var. Orada dünya şampiyonu olmayı başarabildik. Üniversitemiz adına gerçekten ve ülkemiz adına gururluyuz. İnşallah bunların devamı gelecek. Bizden sonraki öğrenci arkadaşlarımız bunun devamını getirecekler. Tabii bu anlamda mutluyum ve gururluyum. Tabii ki önümde daha çok büyük müsabakalar var. Bunun en önemlisi 2024 Paris Olimpiyatları ve 10 gün sonra yapılacak Dünya Atletizm Şampiyonası var. Bunun devamını orada getirmeyi düşünüyoruz. İnşallah Allah nasip ederse olimpiyatlarda verdiğimiz bir söz var. 2020 olimpiyatlarında bir sakatlık geçirdik. Artık 2024 olimpiyatlarında bunu tamamlamak istiyoruz.